Merhaba arkadaşlar, Uba GamingTR'den herkese merhaba. Herobrine Mansion bölüm 2 ile devam edeceğiz. Siz yokken ben bayağı geliştirdim. Şöyle bir şey oldu. Şöyle bunlar var. Bunlar da gitmek üzere. Şimdi biraz şey atacağım. Her şey gereksiz şeyler duruyor. Bunları atayım da. Neyse. Çok da bir şey olmadı. Hadi gidelim o zaman. En sevdiğim şey bu arada Bow. Şimdi canımız düşecek ama düşmedi. Neyse. Şimdi şöyle devam edelim. Ben girip ben hepsini temizledim zaten, o yüzden böyle. Özellikle kısımları göstermedim ama olsun. Texture pack'im vardı da onu kapattım. Biraz sinir olmaya başladım çünkü. Şimdi şuradan iniyoruz. Burada gelmişim. Şimdi burada bir şeyler çıkıyor galiba. Şu. Adam ölmüyor arkadaşlar, bakın. Diamond'ı var adam. Oha, öldü hemen. Oha. Arkadaşım. Yalnız. Bu ölmüyor. Doğru. Nereden gidiyoruz? Buradan mı? Geçeyim ya o içinden ya. Geçerim ben. Dur bakalım. Bakalım geçebileceğiz mi? Hasiktir. Bak düştü. Hasiktir. Darkness will consume you. Hayır. Bu ne oğlum? Lan? Arkadaş bu ne? Tırsıyorum lan. Darkness will consume you. Başlık çok ilgi çekiciydi. Bu ne lan? Allah! Allah!
Anlamı. Allah. Allah. Allah siktir. Hayır, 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 hayır. Hayır ya, hayır ya, hayır. Dur, dur. Bir dakika. Buradan yine düşeceğim. Bilerek düşüyorum arkadaşlar bu sefer gerçekten. Çünkü bu sefer yani. Of ya.